HATAY'DA 121. Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'nda eğitimlerini tamamlayan 96'ya 1 tertip 1365 er düzenlenen törenle yemin etti.
Bayramı bugün.
Yemin törenine Hatay Valisi Ercan Topaca, 121. Jandarma Er Eğitim Alay Komutanı ve Garnizon Komutanı Jandarma Kurmay Albay Erdem Özcan, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Serdar Güven, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya, İl Emniyet Müdürü Ali Doğan Uludağ'ın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, Cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve, hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, and içerim.
121. Jandarma Er Eğitim Alay Komutanı ve Garnizon Komutanı Jandarma Kurmay Albay Erdem Özcan, törende yaptığı konuşmada asker için yemin etmenin önemine vurgu yaptı.
Bu ant vatan ve millet sevgisi, vazife, namus ve şeref anlamında olup dürüstlüğün, emirlere mutlak itaatin ifadesi, aynı zamanda kahraman Türk ordusuna mensup bir asker olduğunuzun kabul belgesidir.
Hatay Valisi Ercan Topaca da bu görevi onurla, şerefle ve Allah rızası için yapan bir milletin evlatlarıyız dedi.
Askerlik hepimizin bir görevi, milli bir görev. Halkımızın deyimiyle vatan görevi. Her bir ferdin yapması gereken ve yapmadığı zamanda tam olarak yine halkımızın deyimiyle adam olamadığı bir görev.
Askerimizin her an eğitimli olması, her an savaşa hazır olması gerekmektedir diye uyarılarda bulunan Vali Topaca konuşmasına şöyle devam etti.
Vatanımızın, devletimizin simgesi olan şanlı bayrağımızın altında ailelerinizin şahitliğinde ant içecek ve vatan nöbetini sizlerden öncekilerden bugün devralacaksınız.
Vali Topaca alaya ilk teslim olan askere ödül verdi. Törende çocukları gibi askerliğini 121. Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'nda yapan 10 babaya yemin eden çocukları tarafından hediyeleri verildi. Bu sırada asker ve babalarının yaşadığı duygusal anlar kameralara böyle yansıdı. Etkinlik resmi geçit töreninin ardından sona erdi.